Ben Hatice Ağaoğlu. Aslen kendim Sinopluyum. Sinop Dikmen Gerze Küplüce köyündenim. Oradan Çankırı'ya gelin gittim. Çankırı'da da bütün köyümüzün yemekleri aynısı, Sinop'un yemekleri eşdeğer birbirlerine. Bizim normalde kendimiz keşkek yemeği biz Sinop'ta da çok yaparız. Kendimiz büyük kazanlarda yaparız. Düğünlerde, cenazelerde, mevlütlerde falan çok yapılır bize keşkek yemeğimiz. Şimdi Çankırı'da da aynısı yapılıyor. Hocahasan köyünde özellikle ben kendim gidip gördüğümde de onların nasıl yapıldığına baktım ama aynı yemekler eşdeğer birbirlerine. Ve bu şekilde yapılıyor bizim köyümüzde de. Ben kendim bu keşkek yemeğini yaptım. Keşkeği normalde buğdayla yapılır bizde. Biz buğday deriz normalde buna. Buğdayı biz akşamdan ıslarız. Bir gece öncesinde ıslarız bunu. Sabah da yıkarız güzelce tencerede bir şekilde ısladıktan sonra da pişiririz. Ben yaparken kendim de buğdayı pişiriyorum. Onun üzerine sonradan pişirirken de tavuğuyla birlikte yapıyorum. Tereyağısını, tavuğunu hepsini birlikte pişiriyorum. Son pişmesine yakın da dedeler birbirine ayrılmaya başladıktan sonra da bunu güzelce bir gödekliyorum. Yani buğdayı eziyoruz içerisinde. Buğdayı, tavuk birbirine eşdeğer olarak içinde eziliyor kendiliğinden. Zaten ondan sonra kendiliğinden bırakıyor keşkeği. Normalde en çok düğünlerde yapılıyor, cenaze yemeklerinde yapılır, mevlütlerde yapılır ama ben genelde evimde haftada bir kere yapmaya genelde çalışıyorum sürekli. Ben keşke yapmak için Ümraniye'de bu malzemeleri rahatlıkla bulabiliyorum. Çankırı'da da genellikle buluyorum. Marketlerde olsun, şeylerde olsun rahatlıkla bulunabilen malzeme türleri. Ben keşkek yaptığım zaman komşularıma falan hepsine ikram ediyorum. Yeri geldiğinde hani evime davet ediyorum, evimde yapıyoruz birlikte. Ondan sonra da komşularımız kendileri yapıyor, onlar da davet ediyorlar beni kendilerine. Biz Ümraniye'de kendi kültürümüzü, memleketimizin kültürünü rahatlıkla yaşayabiliyoruz bu şekilde. Keşkeğimiz zaten bu şekilde oluyor kendisi. Güzelce harmanlanıp piştikten sonra, güzelce gödeklendikten sonra güzel bir şekilde zaten en son bu kıvama kadar geliyor kendisi. Şu şekilde güzelce yapılıyor. Ben genelde içerisine tavuk koyuyorum. Tavuk da koyuyorlar genelde. Bazen de et de koyabiliyorlar içlerine. Bu şekilde yaptım kendim. İsteyen de en son sosu olarak da ben genelde tereyağı koyuyorum üzerine en son olarak. Bazen de salçalı sos da yapılabiliyor üzerlerine. Etten de yapılabiliyor. Kuşbaşı et de yapıyorlar genellikle. O şekilde yapılıp da konulabiliyor.
Çok lezzetli oldu. Yiyenlere de afiyet olsun.